O meşhur deyimi yaşadılar. Yağmurdan kaçarken bir anda doluya tutuldular. Kent merkezinde öğle saatlerinde başlayan sağanak yağmur yerini dolu yağışına bıraktı. Yaklaşık yarım saat süren dolu yağışında vatandaşlar zor anlar yaşadı. Yağmura ve doluya hazırlıksız yakalanan Ispartalılar koşarak kendilerine sığınacak yer aradılar. Dolu yağışı kent merkezindeki hayatı olumsuz etkiledi. Şiddetini artıran dolu yağışının sesi ürkütürken kent merkezini de kısa sürede beyaza bürüdü.